Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün ben hangi tarifle karşınızdayım? Cupcake yapacağım. Dilerseniz malzemelerimi sırası geldikçe sizlere sunayım. Kabımın içinde iki tane tümüyle oda sıcaklığında yumurtam var. Bir su bardağı şekerim var. iki yüz miligram bardak ölçüm. Evet, böyle yumurtamla şekerimi bir beş dakika çırpacağım köpürene kadar. Evet, tamam, yeterli. Hemen şöyle göstereyim, bakar mısınız? Böyle bir küçük çay bardağı yüz miligram sütüm var oda sıcaklığında. Yine aynı ölçü çay bardağımla sıvı yağım var. üç tane olgun muzum vardı. Çatalla püre haline gelinceye kadar ezdim. Evet, böyle karıştırmak istiyorum. Evet, tamam, yeterli. iki su bardağı iki yüz miligramlık unum var. Bardak ölçüm iki yüz miligram yani. Evet, bu şekilde karıştıralım. Evet, ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü unun markasından markasına değişiklik gösterebiliyor. Evet, kalan unumu da ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyamı ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı tarçınım var. Tarçını da ilave ediyorum. Bu şekilde karıştıracağım. Evet, unumuzun tamamen karışması lazım. Unumuz karışana kadar çırpacağız. Evet, tamam, yeterli. üç dört dakika çırptım. Evet, hemen böyle kenara alıyorum. Evet, böyle bir tane kek kalıbım var. İçine kek kaplarımı oturtturdum. Benim kek kaplarım birazcık kalıbıma küçük geldi. Çok aradım ama bulamadım. Kalıbımın ölçüsüne göre kek kabımdan. O yüzden ben bunlarla yapmayı tercih ettim. Altına durması için bakar mısınız, böyle çıkıyor. Durması için fırçayla yağ sürdüm. Ondan böyle duruyor. Yoksa e, durmuyordu. Sizler de yağ sürerseniz kek kaplarınız çıkmaz. Evet, dilerseniz ilave etmek istiyorum. Evet, çok katmayalım. Bu kadar yeterli. Evet, bu şekilde hepsini bitireceğim. Evet, bakar mısınız? Hepsini eşit bir şekilde doldurdum. Evet, burada böyle yarım su bardağı fındığım var. Robottan çektiğim. Hemen böyle ilave ediyorum. Fındık yoksa ceviz de olabilir. Ya da her ikisi de yoksa katmaya da bilirsiniz. Evet, bu şekilde. Evet, fındığımı ilave ettim. Böyle yarım çay bardağı burada damla çikolatam var. Hemen damla çikolatamdan da ilave ediyorum. Evet, bu şekilde. Benim çocuklarım çikolatalı sevdiği için ben bol bol katıyorum. Sizler dilerseniz az da katabilirsiniz. Evet, kek kaplarımız fırına girmeye hazır. Fırınımı alt üst fan ayarlı yüz seksen dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra katıp pişireceğim. Her zaman belirtiyorum, bu videomda da belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Evet, cupcake'lerim pişti. Hemen böyle kabından çıkardım. Şöyle altını da üstünü de göstereyim. Nar gibi kızardı. O kadar güzel bir kek tarifi olmuş ki bugüne kadar bildiğiniz bütün kek tariflerini unutturacak bir lezzet. Gerçekten de abartmıyorum, zaten görüntüsü her şeyi anlatıyor. Sizlerden önce ben tadına baktım. O kadar güzel olmuş ki, çünkü ilk defa denediğim bir tarifti. Ve tadına bakıp sizlere belirtmek istedim. Beğenmeseydim tarifimi paylaşmayacaktım. Ama o kadar güzel olmuş ki kesinlikle bu tarifi sizlerle paylaşmalıyım.
Evet, hemen dilerseniz böyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Hemen bakar mısınız? Altı da üstü de nar gibi kızardı. Evet, böyle iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bakar mısınız? İçi de puf puf olmuş. Hiç hamursu da değil. Muhteşem ötesi bir kek tarifi. Kesinlikle büyüklerin ve küçüklerin bayılarak yiyeceği bir tarif. Asla kaçırmayın derim bu tarifi. Evet, bugün de bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.